Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'ta arkadaşlar Subway koşusu oynayacağız. Evet arkadaşlar, burada güncellemede gelen yeni bir harita, arka şeritten saldırı diye bir haritası. Hemen şöyle arkadaşlar yüksek canlı bir karakter almamız lazım. Mesela arkadaşlar bunu alabiliriz mesela. Evet. Biz bunu alalım arkadaşlar. Umarım kazanırız. Yani bu haritada kupa kaybetmek var, şey var falan. O yüzden aslında hem yüksek canlı hem de düşük kupalı karakterleri alsak arkadaşlar daha mantıklı. Yani bir sonraki maçta öyle yapalım arkadaşlar. Ben ooo güçlü, oha dev yapı almış lan birisi. Koşun lan. Koşun, koş koş koş. Koş koş. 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 Dur, o taraftan değilmiş, bu taraftanmış. Koşun lan. Niye ben öldürüyorsunuz acaba? Ben size bir şey yapmayayım ki. Evet. Nereye? O tarafa. O tarafa. Evet arkadaşlar. Sonraki gidişlerimiz şöyle. Şu yöne. Arkadaşlar. Koş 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 koş. Koş koş. Koş koş koş. Şöyle. Hayır arkadaşlar, internet tam çekmiyor. Arkadaşlar harita çok karışık, internet tam çekmiyor. Hayır. Oha yani. Arkadaşlar yuh. Çabuk. Hayır. Hayır. 6. sıradayım. 6. sıradayım. 6. sıradayım arkadaşlar. Bu olamaz. Hayır. Hayır, hayır olamaz. Aa, arkadaşlar ya. Ya ama arkadaşlar çok dondu. Hiç çok kastı arkadaşlar ya. Biz bunu da nasıl oynayalım? Değil mi? Bir de açılsa. Bir de meğer böyle bir video çekmişseymişim arkadaşlar ya. Ya şimdi bir de kasıyor. Ah. Dur acaba. Bu karakter acaba çok düşük karakter alsak olur mu? Bir Trunk da oynayalım arkadaşlar. Bir de Trunk açtım ben. Ondan da haberiniz olsun. Arkadaşlar fark ettim de bugün de hava bulutluymuş. Ama da arkadaşlar şunu söyleyeyim, ben Türkiye'de olan Antalya'da oturuyorum da. Bugün de hava bulutlu arkadaşlar. Gerçekten.
Şu an lider benim lan. Şu an lider benim. Şu an lider benim değil mi? Evet, lider hala benim. Oğlum kim kimi öldürüyor Allah aşkına? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Hop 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 hop. Kardeş ne oluyor? Arkadaş ne oluyor ya? Arkadaş internet çekmiyor ki. Bir oynattırmadınız. Hadi. Bak Frank sen çok ileri gidiyorsun. Haberin olsun. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu videoda pek çekmiyor da. Hadi lider şu anlık benim. Lider şu anlık benim. Evet. Sen de çekil otobüs önümden. Evet. Prime 3 kaldı. Hayır. Oğlum hayırdır lan? Bir kaldı. Hadi arkadaşlar başarabiliriz. Başarabiliriz. Ve başardık. Yes, yes, yes. Arkadaşlar arada sırada internete bakmam gerekiyordu. Evet başardık arkadaşlar. Başardık arkadaşlar. Başardık ele sonunda. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bu haritadan yani arkadaşlar dostluk savaşında acaba şey olur mu? Süper koşusu. Evet varmış arkadaşlar. Bunu da yapalım. Boşuna niye uğraşıyoruz ki o kadar? Değil mi arkadaşlar? Hem bunda botlar da gelir. Bakalım botlar var mı? Evet arkadaşlar bir sürü bot varmış. Bir sürü. Vallahi bu daha iyiymiş arkadaşlar. Koşun lan. Koşun. Arkadaş yavaş ha. Yavaş yavaş. Saldırmayın, hayvanatlaşmayın. 12'de aynı yerde doğuyorum lan sizin yüzünüzden. Farkında mısınız? Bot dedim. Bot değil lan hepsi. Arkadaşlar bot dedim, hiçbir bot değil lan. Aha arkadaşlar kral benim. Kral şimdi ben oldum.
Ulan kimse benim krallığımı elimden alamaz oğlum. Ben kralsam krallığımı da korurum ha. Hop. Ben kimse saldırmıyorum. Bak. Bakın oğlum. Adam olacağınız. Adam olacağınız ha. Lan ne oluyor? Şu an arkadaşlar öyle bir karıştı ki. Şu an ben her yere gitmek için ultimi kullanıyorum. Evet, kral benim arkadaşlar. Kral benim. Kral benim. Ne yapayım? Son 3 kaldı. Son 3 mü kaldı? Anana verdin. Arkadaşlar öldük. Yok. Kimse krallığımız elimden almazsa ölmedik. Evet. Hala yaşıyoruz arkadaşlar. Hala yaşıyoruz. Helal lan. Hadi arkadaşlar. Bunu da alırsak. Ay ölmedik. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar oyun şu an bug'a girdi efsane. Evet. Şöyle bir kızgın işaretimizi açalım. Arkadaşlar. Bu biraz şey olmadı mı bu video? Biraz arkadaşlar bir tek hesaplaşma oynayalım mı sizce? Bir tek hesaplaşma oynayalım. Bakalım tek hesaplaşmada nasıl bir şey olacak. Bakalım bakalım. Bu da Subway Surfers oyununda arkadaşlar Spike, Max, bir sürü Dynamike karakter gelmiş ama paralı hepsi. Ve arkadaşlar aslında Trunks suyun üstünde yürüme özelliği olacaktı. Böyle çok kötü olmuş. Oğlum sen kime karışıyorsun lan? Sen kime karışıyorsun? Sen kime karışıyorsun? Öleceğim anasını. Ananı. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar ölmeye çok yakınım. Efsane yakınım şu an. Arkadaşlar şu an ölmeye öyle yakınım ki. Hop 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 hop. Aldık mı? Aldık mı? Aldık. Aldık. Aldık arkadaşlar. Yine öldük. Arkadaşlar bu videoda bende gına yok vallahi. <laughs> Vallahi arkadaşlar benden gına gitti. Vallahi gitti benden ha. Arkadaşlar ben bu videoyu erken bitirmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz internet ve video sıkıntısı oldu. Ama sorun değildir umarım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.